Senin adın ne? Melek. Melek. Ne güzel bir ismin var böyle. İnsan ismine benzermiş derler biliyor musun? Ya. Ya. Birisini daha önce gerçekten sevdiğin oldu mu Melek? Nasıl yani? Senin burada ne işin var? Hı? Neden bu işi yapıyorsun? Zeynep, iyi misin? Evet. Oldukça hem de. Deniz, ben bir tuvalete kadar... Tamam tamam. Sen git ben buradayım nasıl olsa. 又困。 Ne var? Niye bekliyorsun burada? Bu halini görmek için. Benim neler çektiğimi, içimin nasıl parçalandığını anladın mı şimdi Zeliha? Hı hı. Az önce içinin nasıl parçalandığını gördüm Berat Altındağ. O kızlar da parçalarını onarıyordu herhalde. Onlardan zarar gelmez. Parasını veriyorsun, sana eşlik ediyorlar. Güler yüz gösteriyorlar. Kadir kıymet biliyorlar. Senin gibi arkadan vurmuyorlar. Öyle mi? İyi. O zaman ben de Deniz'i yalnız bırakmayayım. Her an birisi kalleşçe vurup zarar verebilir. Ha, teşekkürler, sağ olun. Merak ettim seni ya. Ne oldu bir şey mi oldu? Kötü görünüyorsunuz Eli. Deniz gidebilir miyiz? Ben çok iyi hissetmiyorum. Ben de hiç sormayacaksın sandım. Ya herkesin gözü sanki benim üstümde. Herkes bana bakıyormuş gibi geliyor. Hadi hadi gidelim bir an önce. Berat'çım, bak sana bahsettiğim arkadaşım. Şimdi değil Yusuf. Uzun hikaye sevgilim. Nerede kalmıştık?